Merhaba arkadaşlar, bugün Excel'deki verileri Word dosyasında nasıl kullanabiliriz onu öğreneceğiz. Excel'de basitçe bir tablo yapalım ve bu tabloda gönderenin adı, gönderilmesini istediği tarih ve mesajı olsun. Ben Word dosyasında basitçe bir kartvizit hazırlamıştım. Siz de hazır resimleri kullanarak ya da herhangi bir şablonu kullanarak da oluşturabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış.
Öncelikle Word dosyamızda posta gönderileri kısmına geliyoruz. Ve buradan adres mektup birleştirmeyi başlat kısmından dizini seçiyoruz. Sonrasında alıcıları seç kısmından var olan listeyi seç diyerek Excel dosyamızı seçiyoruz ve açılan sayfaya tamam diyerek devam ediyoruz. Birleştirme alanı kısmından Excel'deki tablomuzun başlıklarını göreceksiniz ve buradan eklemeye başlayalım. Önce gönderici adını, sonra üst bilgiye tarihi mesajı da mesaj kutusuna sabitleyelim. Sonrasında sonuçların ön izlemesi diyelim. Birinci sıradaki müşterinin siparişi geldi ve yukarıdaki okları kullanarak müşteriler arasında gezinebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayalım.